Boşuna yaşıyor bunca insan, boşuna. Tüm dünya insanları hepimiz bir Albert Einstein edemedik. Boşuna yaşıyor bunca insanlar, boşuna. Tüm dünya insanları hepimiz bir Leonardo da Vinci edemedik. Boşuna yaşıyor, boşuna, bomboş yaşıyor. Tüm sekiz buçuk milyar insan hepimiz bir Thomas Edison edemedik. Bir Selahattin Eyyubi, bir Büyük İskender, bir Fatih Sultan edemedik. Bir Mimar Sinan, bir İbn Sina, bir Haldun Taner, bir Farabi ve benzerleri edemedik. Tamam, bunlar gibi akıllı, çalışkan olamayız da iyi, normal, doğru, dürüst, onurlu yaşamaya çabalayanlar da çok az. Herkes zevke, eğlenceye dalmış, herkes yemeğe, içmeye dalmış. O zaman ye, yemek içmek için yaşayan, anlamsız yaşayan hayvanlardan ne farkımız var? Herkes fitne, fesatlığa dalmış. Herkes şeytanın peşine takılmış. Sallanıp gidiyor. Merak etmeyin, Tanrı için çok kolay bir sekiz buçuk milyar insanı silip yeniden bir sekiz buçuk milyar insan yaratmak Tanrı için çok kolay. İnsan hiç bu kadar adi ve sıradan ve başıboş yaşar mı? İşte böyle şatafatlı, şık göründüklerine bakmayın. Hepsi kokuşmuşluk içinde. İşte beş buçuk milyardan fazla insan bu şekilde yaşıyor. İçkiye, yasaklı maddelere bağımlı, dadanmış. Böyle hoş göründüklerine bakmayın. Bunların ikinci bir hayatları daha var. Kalan üç milyar ise yoksulluk içinde ne yaptığını bilmeden sürünerek yaşıyor. Kalan yarım milyar insan ise akademisyen, doktor, öğretmen, akademisyen, doktor, öğretmen veya bir memur olmuş, torpille bir yerlere gelmiş, rüşvetle yaşıyor. İşte tüm güzel insanlara soruyorum ben, siz bu hayvan mentalitesiyle insan mentalitesinin bir farkı kalmadı bu noktada. Siz olsa, siz Tanrı yerinde olsaydınız ne yapardınız?
Tüm sekiz buçuk milyar insanı siler, temiz bir sekiz buçuk milyon insan yaratırdım dediğinizi duyar gibi oluyorum. İşte çocukların ve yaşlıların duasıyla ayakta kalan bir dünya. Onları öpün de başınıza koyun. Onların, çocukların ve yaşlıların ve kadınların duasından olmasa ne yapar, ne olurdu? Halimiz artık siz hesap edin. Sevgiler, selamlar, sevgili dostlar. Bu güzel şiiri ben yazdım. Sevgili değerli insan Muhammed Efe Çetin, Sümeyye, Meryem Kavun ve İrem'e armağan ediyorum. Onları, onların gözlerinden öpüyorum, kucaklıyorum. Canlarım, can dostlarım benim. Tüm, tüm seksen beş milyonu çok seviyorum. Sevgiler, selamlar. Herkesin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun sevgili dostlar. Hürmetler, sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun.